Merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlere bileklik yapımını göstereceğim. Birazcık renklerim var, birazcık ise kancalarım var. Bu kancaları bilekliğimin sonunda kapatmak için göstereceğim. Burada bilekliğimi biraz başlattım. Bilekliğimin şimdi devamını göstereceğim size. Şimdi ilk başta birazcık beyazımdan alıyorum bir tane. Şimdi en üstte takacağım. En üstte taktıktan sonra alttaki beyazımı üste atıyorum. İki tarafındakini de. Ondan sonra alta indiriyorum. Şu kenarlarını. Şimdi ise mor takıyorum. Morumu taktıktan sonra alttaki lilamı alıyorum. Sonucu işte bu oluyor. Bir de şu var. Benim yaptığım bileklik üçlü bileklik olduğu için çok da kalın olmadığı için böyle oldu. Dörtlüleri daha kalın oluyor. Kancamı sonunda takıyorum dediğim gibi. Ortalara doğru şöyle bir hal alıyor. Bakın şöyle bir hal alıyor. Yani kenarları örgülü oluyor. Örgü şekli. Sonunda ise bileğinize göre bir bileklik haline geliyor. Şöyle bir yakışıklık alıyor. Ve o işe yarayan kancaları da sonunda buraları takıyorum.